Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan çok güzel bir soru çözeceğiz. Önce çizmesi çok kolay. Sizler de bir çizip çözmeye uğraşırsanız daha faydalı olur. Ve kanalda abone olur, videoları beğenirseniz çok sevinirim. Şekil birde verilen dikdörtgen biçimindeki levha D doğrusu üzerinde döndürülmektedir. Her bir dönme saat yönündedir. doksan derece olacak şekilde sağ tarafa üç kez döndürülmektedir. Her bir dönme doksan dereceymiş arkadaşlar ve şekil ikideki konum elde ediliyor. üç kere döndürülüyor. A D'yi üç, D C'yi dört birim vermiş. A köşesinin aldığı toplam yol nedir diyor. Ben şimdi çözmeye başlıyorum arkadaşlar. Verirseniz. Şimdi şuraya üç dedik. Buraya dört dedik. Şunları bir yazalım. Şimdi şekli ilk başta döndürdüğümüzde şekil şöyle bir şey olacak. İkinci döndürdüğümüzde şekil böyle bir şey olacak. Üçüncüde de böyle bir şey olacak. A noktası ilk seferde buraya gelecek. İkinci seferde buraya, üçüncüde de buraya. Şimdi bakınız A noktası şöyle bir yay çiziyor. Onda da bir renk farklılığına gidelim. Siyah alalım. A noktası şöyle bir yay çiziyor arkadaşlar. Neyin etrafında? B'nin etrafında. B ile A'nın arasındaki mesafe bizim yarıçap. Çünkü bakın burada da dört, burada da dört. Demek ki biz şurada çeyrek dairenin aldığı yolu alıyoruz. iki pi r bölü dört. Ne kadar yol aldık? iki pi. Çeyrek daire olduğu için dörde böldük. Şimdi burada A noktası bu noktadan şu noktaya geliyor. Ve neyin etrafında dönüyor? Şu noktanın etrafında dönüyor A noktası. Şimdi bizim yarıçapımız bakın neresi? Şurada A ile aradaki uzaklık, burada A ile aradaki uzaklık. Bizim her zaman dönme merkezine olan uzaklığa dikkat etmemiz lazım. Burası üç dört olduğu için şunlar beş beş. Yani bizim burada yarıçapımız beş santim. Ve yine doksan derece döndüğü için çeyrek daire. iki, şurada yapalım. iki pi r bölü dört. Sadeleştirdiğimizde beş pi bölü iki oluyor. A bu noktaya geldi. Şimdi bu noktaya dönecek. Arkadaşlar bu sefer de D etrafında dönecek. Bakın şu da şu dikdörtgen D etrafında dönerek değil mi? Bu noktaya geliyor. Yani D ile bu A arasındaki uzaklık üç santim. Burada da üç santim. Yani bizim yarıçapımız burada üç santim. iki pi üç bölü dört. Burada da üç pi bölü iki oluyor. Topladığımızda sekiz pi bölü iki yani dört pi. Şurada da iki pi. Toplam altı pi'lik bir yol almış oluyor. Bence güzel, zihin açıcı bir soruydu. Sizler de beğenmişsiniz umarım. Görüşmek üzere.